Toplam sembolü ile ilgili sorularımıza başlıyoruz. Burada soruyu inceleyelim. Burada indisimiz eksi dörtten sekize kadar verilmiş. O zaman burayı eksi dördü bir yapalım. Bunun için buraya artı beş ilave edelim. Buraya da artı beş ilave edeceğiz. Burada da k'dan beş çıkaracağız. Tabi burada karesi var. O zaman bizim sorumuz şu hale geliyor. Burası bir oldu. sekiz, beş daha on üç. Burada burası k eksi beşin karesi oldu artık. Eksi altı. Burayı da paranteze alalım. Burayı düzenlememiz gerekiyor. K eşittir birden on üçe kadar. Parantezi açalım. K kare. Birinci ikincinin çarpımının iki katı eksi on k artı beşin karesi yirmi beş eksi altı. Son olarak düzenlediğimizde burayı k eşittir birden on üçe kadar k kare eksi on k artı on dokuz olarak buluyoruz. Şimdi tabi bunları ayrı ayrı bulacağız. K eşittir birden on üçe kadar k kare. K kare formülümüz şuydu. N çarpı n artı bir çarpı iki n artı bir bölü altı idi. Burada n tabi on üç. O zaman on üç n çarpı n artı bir çarpı iki n yirmi altı artı bir yirmi yedi bölü altı eksi on k, yani on çarpı n çarpı n artı bir bölü ikiden buluyoruz bunu da. on üç çarpı on dört bölü iki artı burada da on dokuz sabit sayı olduğu için bu on dokuz ile n'imizi çarpacağız. Yani on dokuz çarpı on üç. Buradan gerekli işlemleri yaparsak sonucu yüz elli altı buluruz. İkinci sorumuza geçtik. Burada da toplam sembolümüzde k eşittir sıfırdan n'e kadar iki k artı yedi eşittir doksan bir verilmiş. N soruluyor. Burada da yine k'yı bir yapalım. Bu bir yapmamız için buraya artı bir ekleyeceğiz. Tabii ki buraya da artı bir ekleyeceğiz. Yalnız buradan bir çıkarmamız gerekiyor. Tabii burada iki katsayı olduğu için burayı parantez alacağız. Yani şöyle yapacağız. K eşittir birden n artı bire kadar iki parantezinde k eksi bir artı yedi eşittir doksan bir oldu. ikiyi dağıtırsak k eşittir birden n artı bire kadar iki k. Burası eksi iki artı beş artı yedi de burada artı beş oldu. Eşittir doksan bir.
Burada şimdi formüllerimizi kullanalım. iki K olduğuna göre iki çarpı K formülü n çarpı n artı bir bölü iki. Burada n dediğimiz n artı bir, yani n artı bir çarpı bunun bir fazlası n artı iki bölü iki artı, bu da sabit sayı. O zaman beş çarpı n artı bir yazacağız buraya da. beş çarpı n artı bir eşittir doksan bir yazalım. Burada ikileri sadeleştirelim. Burada da n artı bir ortak. N artı bir parantezine alalım burayı. N artı bir parantezinde n artı iki artı beş eşittir doksan bir. Yani n artı bir çarpı n artı yedi eşittir doksan bir buluyoruz. Buradan da doksan bir yedi çarpı on üçtür. Yani burasını yedi, buraya da on üç dersek o zaman n'i altı buluyoruz. Üçüncü sorumuza geçtik. Burada da iç içe iki tane toplam sembolü görüyoruz. O zaman önce burayı halledelim. Burada indisimiz s eşittir bir olduğuna göre buradaki k'yı sabit sayı gibi düşünülmemiz gerekiyor. O zaman s eşittir birden ikiye kadar dört s eksi iki k artı biri öncelikle bulalım. dört çarpı burada s n iki burada. iki çarpı üç bölü iki. Burada k'yı sabit sayı olarak düşüneceğimizi söyledik. O zaman eksi iki k ile ikiyi çarpacağız. Eksi dört k olur. Burada bir sabit sayı iki ile biri çarparsak iki. Düzenleyelim. ikiler gitti. Burası on iki olur. iki de burada var on dört. on dört eksi dört k buluyoruz burayı. Şimdi burayı bulduğumuza göre k'lı indisimize geçelim. K eşittir birden dörde kadar. Burayı on dört eksi dört k bulduk. Burada on dört sabit sayı. O zaman dört çarpı on dört eksi dört çarpı K'da da n'imiz dört. dört çarpı beş bölü iki. Sadeleştirelim. Burada iki kalır. dört çarpı on dört elli altı eksi sekiz kırk. O zaman burada sonucumuzu on altı bulduk. Dördüncü sorumuza geçtik. Burada da bir fonksiyonlarda bileşke sorusu gibi gözüküyor. Fakat burada toplam sembolleri var. Bu bileşke özelliğini hatırlıyoruz. Burada bunu şöyle yazarız. F G iki nedir diye soruluyor bize. Demek ki önce G ikiyi bulmamız lazım. G ikiyi de buradan bulacağız. Yani x yerine iki yazacağız. X yerine iki yazdığımızda G ikiyi bulmak için N eşittir birden ikiye kadar n kareye bulmamız gerekiyor. N karenin formülü de şuydu. N çarpı n artı bir çarpı iki n artı bir bölü altı formülünden buluyoruz. O zaman iki çarpı üç, iki n, iki kere iki dört, bir ekledik beş bölü altı. Burada altı ile iki kere üç altı gitti. beş kaldı. Demek ki G ikiyi beş bulduk. Şimdi de F beşi bulmamız lazım. F beşi de o zaman burada x yerine beş yazacağız. Yani n eşittir birden beşe kadar n'i bulmamız lazım. Bu da direkt olarak beş çarpı altı bölü ikiden on beş olarak çıkar. Beşinci sorumuz gene bir fonksiyon sorusu gibi. Fx verilmiş, x bir bir, x iki dört ise bu kaçtır diye soruluyor. Burada formül uygulamayalım. Direkt i yerine bir ve iki yazalım burada. İ yerine bir yazarsak burası x bir eksi üç çarpı f x bir olur. Artı dedik çünkü toplam sembolü olduğu için. Şimdi i yerine iki yazacağız. X iki eksi üç çarpı f x iki yazdık. x bir birdi. Burası birdi. Burada da bir f, x, f biri bulmamız gerek. X iki de dört. O zaman burası eksi iki olur. Eksi iki çarpı f bir. f biri buradan x yerine bir yazarak bulalım. üç çarpı bir üç. bir ekledik dört. O zaman f bir dört. Artı burası da dört eksi üç bir oldu. F dört. F dörtte de x yerine dört yazarsak on iki. Bir de fazlası on üç. on üç yazdık. O zaman eksi sekiz artı on üç cevabımız beştir. Yedinci sorumuza geçtik. Burada da kosinüslü verilmiş. Sıfırdan başlıyor. O zaman sıfırdan başlayalım. Kosinüs sıfır artı kosinüs bir artı kosinüs iki artı nokta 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 kosinüs yüz yetmiş dokuz artı kosinüs yüz seksen yazarız. Yazdıktan sonra kosinüs yüz seksen eksi kosinüs sıfırdır. Kosinüs yüz yetmiş dokuz eksi kosinüs eksi kosinüs Eksi kosinüs birdir. Burada şimdi artı kosinüs sıfır ile eksi kosinüs sıfır gider. Artı kosinüs bir ile eksi kosinüs bir gider. Burada çift sayıda terim vardır. O zaman bunlar karşılıklı giderse sonuç olarak sıfır buluruz. Evet, burada da logaritmalı bir soru. K yerine bir, iki, üç nokta nokta seksene kadar yazacağız. K yerine bir yazalım önce. Logaritma üç tabanında bir yazdığımızda iki bölü bir olur. Artı yani logaritma üç tabanında iki yazarsak üç bölü iki olur. Artı logaritma üç yazarsak dört bölü üç artı nokta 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 artı logaritma üç tabanında seksen yazarsak seksen bir bölü seksen buluruz. Şimdi logaritmanın özelliğinden arada toplama işlemleri var. Tabanlar da eşit. O zaman bunları biz aynı logaritma üç tabanında yazabiliriz. Tabi bunları da çarpma olarak yazacağız. iki bölü bir çarpı üç bölü iki çarpı dört bölü üç nokta nokta seksen bir bölü seksen yazarsak burada bunları karşılıklı götürürüz. Logaritma üç tabanında seksen bir olur. Bu da logaritma üç tabanında üç üzeri dört yazarsak sonucu dört buluruz. dokuzuncu sorumuza geçtik. Burada da P eşittir birden n'e kadar P küp artı beş P eşittir altmış altı ise P eşittir birden n'e kadar P soruluyor. Burada da şöyle bir çözüm yolu izleyelim. Bu artıyı iki tane ayrı toplam sembol olarak ayıralım. Yani P eşittir birden n'e kadar P küp artı, bunu da şöyle yazabiliriz. beş çarpı P eşittir birden n'e kadar P eşittir altmış altı yazalım. Şimdi P eşittir birden n'e kadar P küp şuna eşittir. P eşittir birden n'e kadar P'nin karesidir bu. Artı beş çarpı P eşittir birden n'e kadar P eşittir altmış altı olur. Şimdi burada baktığımız zaman burasıyla burası aynı. O zaman biz şimdi buraya t dersek burası da t kare olur. Yani t kare artı beş t altmış altıyı da bu tarafa alalım. Eksi altmış altı eşittir sıfır buluruz. Bunun çarpanlarını düşünelim. on bire altı dersek çarptık, eksi altmış altı topladık. Artı beş. O zaman e, buradan t'mizi eksi on bir ve t eşittir altı buluruz. T'ye biz ne demiştik? P eşittir birden n'e kadar P demiştik. Tabii bu toplam negatif olamayacağı için doğru cevap altıdır. Bu da bizden istenendir zaten.
onuncu sorumuzda da iç içe toplam sembolleri görüyoruz. O zaman önce şuradan başlayacağız. Burada indisimiz K olduğu için burada I ile J'yi sabit terim olarak düşüneceğiz. Şöyle olur o zaman. K eşittir üçten yediye kadar I artı J artı K yazalım. K'yı K üçten başlıyor. Biz onu birden başlatmak için buradan iki çıkaralım. Buradan da iki çıkaralım. Tabi buradaki K'ya iki eklememiz lazım. O zaman K eşittir birden beşe kadar I artı J artı K artı iki bulduk. Yapalım. Şimdi bu I ile J'yi sabit terim olarak düşüneceğiz. Burası beş i artı beş j artı, buradan devam edelim. beş çarpı altı bölü iki artı beş çarpı iki on. Ve düzenlersek on beş, yirmi beş, yani beş i artı beş j artı yirmi beş bulduk K'lıyı. Şimdi J'li kısma geçelim. Yazalım. J eşittir ikiden altıya kadar beş i artı beş j artı yirmi beşi bulacağız. Burada indisimiz, indisimiz J oldu. İndisimiz ikiden başlıyor. Bunu da bir yapmak için buradan bir çıkaracağız. Buradan da bir çıkaracağız. Tabi buradaki J'ye de bir ekleyeceğiz. O zaman J eşittir birden beşe kadar beş i artı beş parantezinde J artı bir oldu burası. beşi de dağıtırsak burası beş i artı beş j, burası beş, yirmi beş de burada otuz oldu. Tabi J eşittir birden beşe kadar var. İ burada sabit terim olarak düşünüyoruz. Han beş i çarpı beş artı beş çarpı J, formül yazıyoruz. beş çarpı altı bölü iki artı beş çarpı otuz. Düzenlersek bunları yirmi beş i artı yirmi beş yetmiş beş artı yüz elli, yani yirmi beş i artı iki yüz yirmi beş bulduk. O zaman en baştaki toplam sembolümüze gelebiliriz. İ eşittir birden beşe kadar yirmi beş i artı iki yüz yirmi beş. Buradan da yirmi beş çarpı beş çarpı altı bölü iki artı beş çarpı iki yüz yirmi beş yazalım. Burada sadeleştirmeleri yapalım. Buradan işlemlerimizi yaptığımız zaman sonucu bin beş yüz buluyoruz. Burada toplam sembolü ilgili dersimiz de sona eriyor.